Evet, şu anda Denizli'nin Tavas ilçesinde Yaren Sanat Evi'ndeyiz. Hüseyin Çoban hocamızın Ankara'da sergi açacağını öğrendik ve kendisine mikrofonu uzatıyoruz. Buyurun hocam.
Önce hoş geldiniz diyeyim.
Hoş bulduk.
Önümüzdeki hafta sizin de bahsettiğiniz gibi 22-27 Şubat tarihleri arasında Ankara'da Kızılay'da faaliyet gösteren Mustafa Necati Kültür Evi'nde bir sergimiz olacak. Bu sergiyi düzenleyen Denizli Vakfı Kültür ve Dayanışma Derneği düzenliyor bu sergiyi. Bu sergi Kızılcabölük dokumaları ve el işlemeleri, Buldan işlemeleri, diğer yörelerimizin el sanatları ve benim de doğal taş resimlerle katılacağım bir sergi olacak. Bu serginin açılış günü akşamı da Özay Gönlüm'ü anma gecesi tertiplenecek. Bu geceye Makbule Kaya sanatçılarımız Efe ve Çocuklar Duymasın ekibi de katılacak. Bütün sanatseverleri bu sergiyi görmeye davet ediyorum.
Evet, Tavas adına ben de size teşekkür ederim hocam. Tavas'ın adını duyurmaya devam ediyorsunuz. Başka bir söyleyeceğiniz var mı? Kaç eserle katılıyorsunuz? Pardon.
Yer dar olduğu için ben 10-15 civarında eserimle katılacağım.
Ne zaman gidiyorsunuz?
Pazartesi akşamı inşallah yola çıkacağız. Salı günü sergimiz açılacak.
Eserler gitti.
Eserler
Eserler gitti. Peki size başarılar diliyoruz. Hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Dostlarımızdan buranın temsilcisi, Kızılcabölük'ün temsilcisi Efe'ye selamlarımızı iletirseniz memnun oluruz.
Bağışlayın.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Ak tavuğu kesmeli, kanedinden asmalı. Ak tavuğu kesmeli, kanedinden asmalı. Şıngırdaklı yarimi gazeteye basmalı. Şıngırdaklı yarimi gazeteye basmalı. Mendil verem mi? Mendil ayrılık derler kendim mi? Takasına bak. Benden sana fayda yok, başkasına bak. Mangal maşası, sen almazsan almayı ver, alır başkası, alır başkası, alır. Alır başkası.